Defne, Yusuf. Merhaba.
Merhaba.
Yusuf, ne yaptın anneciğim?
İyi.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Böyle ne birlikte balonla video oynayacağım.
Evet, Yusuf'la beraber Defne balon oyunu oynayacak arkadaşlar şimdi. Balonları patlatacaklar. Ama ben renk söyleyeceğim, öyle patlatacaksınız. Bekle Defneciğim.
Tamam.
Yellow. Yellow hangisiydi Defne?
Dijo.
Sarı. Yellow sarıydı. Onu patlatabilirsin. Hadi Yusuf, yellow'u patlatın bakalım. Yellow hangisi? Sarı. Evet, patlat bakalım onu. Evet, patlatıyor arkadaşlar. Yusuf ve Defne kim patlatacak önce? Bak. Aa, ben bile ıslandım. <laughs> Yusuf, hadi sen de patlat. Patlat anneciğim. <laughs> Ama üstün ıslanmasın. <laughs> Nasıl patlattık ya?
Ben tamam.
Evet, bekle bekle anneciğim. Hayır. Şimdi kırmızı, red hangisi? Kırmızı, red. Hadi. Yusuf sende sıra. Kırmızı, red. Patlat bakalım. Ay. <laughs> Arkadaşlar biz çatalla patlatmaya çalışıyoruz şimdi. Defne'nin hep üstü ıslandı. Ay, Yusuf ıslattı. Defne şimdi sıra sende. Hadi bakalım. Hadi. Ay. <laughs> Şimdi pink. Pink hangisi pink?
Ben
Evet, pembe. Pink. Hadi Yusuf patlat pink. Defne sen de patlat.
Ben bakacağım
Evet, patlat bakalım. Ay. <laughs> Suyun içinde yüzüyor arkadaşlar şimdi balonlarımız. O yüzden tam patlatamıyorlar. Hadi bakalım.
Ben bunu bakacağım bir tane.
Tamam, patlat istediği. Ama hayır, onu patlatma. Pink patlatıyor şimdi. Evet Yusuf. Ay, ne pink patlattı Defne. Yusuf şimdi sende. Tamam, patlat. Çoğalacak şimdi ama. Çoğalacak. Pink patlat. Hayır, onu patlatma dedim ama. Pink hangisi? Pembe. Pembe istiyorum ben. Evet, pink. Pink. Hadi bakalım. Neredeymiş o? Defne bizi bekle ama. Yusuf önce pembe balonunu patlatsın. Hadi Yusuf patlat pembe balonunu. Eline gelmesin, dikkat et. Hadi hadi başaracaksın.
Patladım.
Ay! <laughs> Ay çok komik. Purple. Purple hangisiydi?
Mor.
Mor. Purple. Mor. O pink anneciğim, evet. Yusuf, mor nerede? Mor balonu?
Mor var onu da.
Mor. Purple. Yusuf şimdi arkadaşlar eski balonları çıkarttı, patlamış olanları. Hadi kim patlatacak bakalım mor balonu? 1, 2, 3 patlatın. Ay eline gelecekti, dikkat et. Ay <laughs> Yusuf patlattı.
Ben patladım ben.
Defne de patlattı. Şimdi sıra yeşil balonda. Hadi patlatın bakalım. Green. Yeşil neydi?
Değil.
Green. Patlatın bakalım greenleri.
Ay! <laughs> Yusuf en çok su senin mi olacak? Defne orange'ı da patlattı. Orange da bitti ve bütün balonlarımız bitti. Hadi el sallayın arkadaşlarınıza.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye.